Go.
Ya. Bak.
Düştü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim yavrum, ne demek.
Oradan geliyor. Geldi.
kırk. Base ekran kısmında.
Gördün abi. Reload atıyorum.
Bomba salla sağına.
Canım çok az.
Bomba arkada.
Arkandaymış.
Alırsın mı? Alamazsın. Öleceksin lan Zehra. Dene. Otur. Otur.
Ya yatsana.
Otur.
Abi bu burada vurur beni.
Ya. Hayır.
Neyse aldın aldın.
Şu, şu geçiriyor abi.
Nice nice. Hayır geçiriyordu da sen şey yapabilirdin.
Bir on bir canım.
Adam denk
Bir de o sırada.
Olsun kafam kafamı
getiremezdi. Viper o kadar
Hayır hayır sana
çevirmiş.
şey.
tutturamayacaktı İlhan. Yarıya gelmemiş miydin?
Yere gel. Kafama kafama gelse bir tane ya da gövdeye gelse direkt gidiyorum.
İlhan her türlü ölecektin zaten. Bir cana düşmüştün, on bir canın vardı.
Garantiye aldım. Ezik karşısı.
Helal olsun olsun. Ezik karşısı diyor ya.
iki altı kaybeden biz.
Şey.
Yakın.
Geldim geldim geldim.
Adamın sadece Q'su kalmış moruk.
Allah razı olsun.
Geldim İlhan. Pikli kal pikli kal.
Yüklenmeyin fazla adama.
Çıkanı vuralım.
Bakıyorum Buğra. Mid gelebilir diye mid'e bakacağım.
Nereye bakıyor?
Bak burada arkadaş.
Orada hala.
Çıkanı vuralım. Vur vur tara tara. Öldü biri. Şurada solda İlhan, solda İlhan, solda nereye bakıyorsun?
Açıldım. Sağa vurdum ben. Sağa vurdum oğlum. Sağda da silah görüyorum. Abi Kayra ölürse çok gülerim.
Risk almadım.
Üstümde üstümde. Öleceğim. C T L bastığım için shift basıyorum sandım.
Ölme.
Yok solda. Ha.
Osman.
Hayır ya. Hayır ya.
Göremiyorum ya adamı.
<laughs> Hayır ya.
Ağla! İlhan köpeği ağla.
Şey alsana yerdeki. Yerdeki silah al. Yerdeki silah al.
Hayır.
Onu oynamak istiyorum.
Hayır. Zaten yok mu oğlum sende? Sonraki tura onu koy.
Abi o ta... O ta...
Ben de zaten Bura oraya ulti sallarsan en az iki kişiyi öldürürsün.
Abi ben de öyle
Bura sallasana ya sağ taraf.
Çek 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 çek.
istiyorum ama.
Soluna bak.
Can bitti la.
Helal.
Arkanı.
Alakası.
Konuşulmadı.
Ben sarsıldım.
Abi adamın bana push.
Arkadaşlar ultilerinizi kullanın.
İlhan sat İlhan.
Son tur. Yan hep satıyor zaten.
Kalkan çek.
Oğlum kardeşim parayı ahirete
Ultim
Kayra Phantom
mi
var.
atsana.
götüreceksin?
Phantom atsana Kayra.
Ha, görmedim lan.
<laughs> yedi K para ne kardeşim?
Ben alacaktım, ben alacaktım.
Abi oku biraz geriden atsana. Oku çok önden atıyorsun.
Sus.
Abi çok ön.
Çekil.
Olga bana borcunu ödedi.
Sık sık problem değil.
Enayi.
seksen yedi jet.
Ödeştik.
Aa, geliyorum geliyorum.
Sen
Can vermeye
Spike
ölmedin ama.
geliyorum.
düştü.
Ölmeyin.
Kaçtı Viper, kaçtı Sage.
Ulan.
Odin var birinde.
Spike burada abi. Gel. Neye uğraşıyorsunuz gel.
Ya heal var mı?
Şura var, şura var.
Ben senin peşinde koşturuyorum ama gelmiyorum.
Salak işte.
Ne yapayım?
İlhan geç şuraya. Emin değilim.
Yanlışla sıktım ya. Adam kaldırabilir bu arada.
Kaldıramaz ki.
Aynen.
Hepsi burada oğlum.
Burada ve kaldırsın tabii canım.
Spike da burada.
Yok. Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım? Ne?
Şu an kolumu kaşıyorum, inşallah ölmem.
Ceren buraya gelsen yanıma gel. Koş. Çabuk gel. Geç oraya. Bekle orada. Biri şuraya geçsin. Burası su duyuyorum. Suya bak. Ben de buradayım. Atmayın yetenek. Ok geldi. Nereye atayım?
Tam burası.
Anın!
Anam çok.
Ah.
Senin ben amına koyayım. Adamı gördün de mi işaret attın?
Hayır, iş görmedim.
Allah senin belanı vermesin. O da orada. Of. <laughs> Oldu. Sıçradı.
Adam ok atmaya çıktı. Adam çıktı.
Ben de <laughs> korktum. O İyi ki, iyi ki yok mu Sky kafaya gelmesi abi?
Ben koşup karşıya geçeceğim.
Ok atacağım.
Ben de karşıya geçeceğim.
Beyler şurayı sarsacağım.
Tamam, ben de oraya ok atacağım İlhan. Bismillah.
Ben dedim amına koyayım.
Ya-
Ben de dedim.
Dylan! You son of a bitch!
Ben senden önce ben de oraya koşacağım dedim.
Hey, you. You're finally awake.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ben arkaya bakıyorum abi.
Gör oğlum.
Anam çok.
Onu üç kişi üç kişi üç kişi çık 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 çık.
Abi ne alaka? dört kişi site.
İlhan.
Ne oluyor, ne oluyor?
Şaka gibi.
Bunların savunması.
Sky Sky ikinci körü attı ya. Sol üstten bir Reyna çıktı. Reyna mı Fade miydi bilmiyorum.
Fate'le kafa kafaya tuttular.
Fade değil mi? Fade çıktı bana şöyle <laughs> beklemiyordu <laughs> beni.
Evet.
Kötü sahneydi.
Bu arada şey dört kişi site.
Şuraya tututu bırak. Lan oraya değil. Helal lan. Solun var. Evet orası var.
Hile bu abi. Benden önce nasıl görebiliyorsun? Şaka gibi.
Sağına dön. Şuraya Buğra, şuraya dön.
Aradayım, nerede?
Onu dedim.
Sağ sol bilmiyorum.
Ananı.
Oh! Ne yapıyorsun gerizekalı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan salak kendini <laughs> öldürecek.
otuz canı var ve bomba kullanıyor.
Salak.
Arka öldüm mü ölmedim arkadaşlar.
Ya ölseydin mesela dostum.
Bu arada bomba o Sage'in nasıl arkasına geçti abi?
Ya tutarsa.
Çünkü Sage önüne geçti o sırada. Ya ipteyken sen attın.
İnanılmaz ya.
Oraya geçti. Sen indin de. Ben şu base'e at dediydim.
İnanılmaz ya.
Şeye piklersin dedim.
Kardeşim. Demedim kardeşim.
Silahım yok abi. Ben ne koyayım? Bura yine dolu abi.
Evet burası
Şunu alayım mı?
Lan dur gel.
Ama oğlum önümde.
Larımız kafa kafaya.
Geri çıkalım mı? Geri çıkın.
Şurada var bir tane.
Geri çıkın. Tamam. Alamam onu ben.
Nice.
Tamam, Tolga aldı zaten.
Çıkalım çıkalım. Burada iki var.
Dön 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 dön.
Arkadaşlar son yirmi beş
Burada iki var.
Tolga.
mermi.
Temiz mi?
Burası temiz.
İnşallah. Tamam. Aldım bunu.
Son sekiz mermi.
Buğra. Cidden mi?
Evet.
Geride durun biraz. Tolga kaç mermin var?
Leon'a sars.
Daha var ya yirmi beş yirmi bir.
Tamam.
Benim yerime.
Tamam. Gelin abi. İlhan al şunu kurun.
Leon'a.
Kurun. Mermisi az olan kursun.
Abi var ultim.
Yan kur.
Artık az değil.
Ceren kur ya. Haklısın. Bak.
Ben kurdum kurdum.
on beş saniye var ulti. Aman E M. Ultime niye on beş saniye olsun?
Aynen kanka. Biz iki sensin zaten. Am
Yan ölüyorsun ya.
Lan Allah sen belanı vermesin çocuk.
Ölseydim raporlayacaktım.
Benim de canım az.
Can veriyordum o sırada.
<laughs> Benim de canım az.
Can vermeye çalışıyordum o sırada.
Salak çocuk ya.
Ultim var.
Sağ ol bebeğim.
Direkt A girelim.
Ölmeyin.
Ultim var, ultim var, ultim var. A girelim. Hiç B zorlamayalım.
Benim de ultim var. Benim de ultim var.
Ya niye A F K